Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Avatar World'de yine muhteşem bir güncelleme var. Ama ondan önce daha büyük sürprizler var arkadaşlar. Bakın ben çok heyecanlıyım. Siz de benim kadar heyecanlı mısınız bilmiyorum. Arkadaşlar bakın, karakol geliyor. Demek ki karakol geliyorsa yeni polis kıyafetleri de geliyor demektir. Bebeklere de polis kıyafeti giydireceğiz bence. Çok tatlı olacaklar. Bir de burada arkadaşlar kargo var. Postane mi burası? Kargocu mu? Yeni bir yer daha açılıyor. Zarf var, mektup var, posta kutusu var. Harika güzel yerler gelmeye devam ediyor. Çünkü çok heyecanlıyım ben. Şöyle bakalım. Başka bir yenilik var mı? Yeni gelecek olan başka yer yok ama paketlerimiz var. Daha sonra da gizemlerimizi çözeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Arkadaşlar harika bir genç kız odası var. Makyaj artistinin apartmanı olacak. Çok güzel şekilde döşeyeceğiz. Daha sonra burada bebek kıyafetleri var. İnanmıyorum. İsterseniz şimdi satın alalım mı? Ne dersiniz? Ya da şöyle bir çıkayım. Hediyelerden ne var? Tıklıyorum. <gasps> Harika bir çanta. İlk önce şu çantayı bir açmak istiyorum. Daha sonra da yeni açılan makyaj mağazasına bir bakalım. Hemen bir karakter getireyim. <gasps> Aa, benim çilek karakterimin elinde ne var? Yara bandı var. Merak ediyorsanız sorun. Daha sonra size nereden aldığımı söyleyeceğim bu yara bandını. Burada harika çanta var. Ay şu telefonun güzelliğine bakın arkadaşlar. Hemen de kendini çek. Aman. Selfie zamanı. Burada da harika bir defter var. Bu kız makyaj artisti. Al bakalım kalemini. Defterini de al, yaz bakalım. Ay dur. Karalama, ne biçim yazıyorsun? Ay çok sinirli bir kız. Burada da harika bir ceket var arkadaşlar. Ben bu telefona, kalemle bayıldım. Gerçekten de çok güzel. Şimdi hemen yeni bu açılan makyaj mağazasına bir bakalım ve gizemlerini çözelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok şık şeyler var. Hemen ilk gizemimizi size göstereceğim. Burada makyaj aynamız var ama asıl gizemimiz burada arkadaşlar. Bir dakika, gizemlerimize doğru gidelim. İşte bulduk. Kredi kartınızı ödünç alıyoruz. Hiç kusura bakmayın. Buradan geçiriyoruz. Daha sonra ve hareket ettiriyoruz. Tamam. İn bakalım. Lütfen o tokayı al. Hayır, ruj aldı. Alamadık mı? Hemen tekrardan geçiriyoruz. Hadi al bakalım. Yine alamadık ya. Arkadaşlar almamız lazım.
Ya bir tane bile bir şey yakalayamadım. Bu oyun makinelerinde de zaten yakalayamıyorum. Harika bir toka aldım ve geliyor. İşte ay çok güzelmiş. Çileği mi taksak bunu? Ama çileğin ben bu tokasını daha çok seviyorum arkadaşlar. Şuradaki şeyi almamız lazım. Gizemi çözmek için şurada kalem gibi bir fırça var. Onu almamız lazım asıl. Ay uf, yakaladı ve bıraktı. Böyle de saçmalık olmaz. Tekrardan deneyelim. Bu fırçaya ihtiyacımız var. Lütfen bu sefer al. Hadi. Yes be arkadaşlar, buradaki fırçaları durun bulalım. Heh, işte. Buralara koymamız lazım. Hayır, buraya da mı olmuyorsun sen? İşte yerini bulduk. Diğer pembeli bu şekilde olan fırçaları da takmamız lazım. Seni de buraya, diğer pembe fırçalar nerede bilenler yoruma yazsın lütfen. Gizemleri çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi en baştan bir başlayalım. Bütün fırçaları bulacağız ve sürpriz hediyemizi alacağız. Merhaba bayan, hoş geldiniz. Şöyle devam edelim. İlk ürünümüzü bir deneyelim. Bu nedir? Sür bakalım. Harika oldu. Maviyi sürersek nasıl olur? Ve mor oldu arkadaşlar. Mavi de çok güzel. Ama asıl makyaj dediğimiz şey burada olay. Bakın arkadaşlar, eyeliner. Her kız eyeliner sürmeye bayılır. Her rengini bir deneyelim. Bu yıldızlı çok güzelmiş. Durun. Bu çok karanlık oldu. Ben yıldızı da karar verdim. Şuralar açılıyor mu acaba? Açılmadı. Devam edelim. <gasps> Şu rujun güzelliğine bakın. Doğal tonlarda bir ruj. Ben de böyle bir ruj istiyorum. Bunu çok beğendim. Peki koyu bir ruj sürersek? Sür bakalım. Ay, ay cadı gibi oldun ya birazcık. Bunlar kaş kalemi galiba. Evet. Her renk kaş kalemimiz mevcuttur arkadaşlar. En doğalı bu. Devam edelim. Burada da bir adet ürünümüz var.
Ha, makyajımızı sildik pırıl pırıl. Hayır, cildini parlattı. Harika bir maskeymiş bu. Daha pürüzsüz oldu cildi. Burada makyaj masamız var. Oturuyoruz. Pardon make-up artist bey. Şöyle biz kendimiz yapalım. Burada da yine makyaj temizleyicilerimiz var. Şu pembe allığı bir deneyelim. Tabii fırçayı alabilirsem. Allık değilmiş, farmış arkadaşlar. Çok güzel. Peki şunlar ruj mu? Sür bakalım. Evet, rujlarımız gloss galiba bunlar arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Burada allıklarımız var. Pardon, sizi şöyle kenara çekelim. Buradaki ikili allıklar çok hoş. Sarı ve yeşil oluyor. Peki sarı, yeşil ve pembe. Pembe çok cırtladı sanki senin suratında. Kaşlarımız sapsarı oldu. Ay, göz rengini de değiştirdi bu kalem. Bunlar ne? Ha, sünger fırça arkadaşlar. Mavi sürünce de gözleri de mavi oldu. Çok değişik şeyler var burada. Hadi bakalım. <gasps> Gözleri muhteşem. Rengarenk oldu yine makyaj süngerlerimiz. Devam edelim. Parfüm mü bunlar? Bence allık. Arkadaşlar. Parfüm değilmiş. Durun sürsün yüzüne. Hadi tekrar sık, pembe olsun. Aa, pembe olmadı. Şöyle kenara alalım. Maske kedi kız oldu. Bence sen harika bir kedi kız oldun. Maviyi yaparsak da mavi mi olacaksın? Kedi çocuk, baykuş kız, baykuş kız. Hadi bakalım devam edelim. Buradaki hediyelerimizi almıştık zaten. Bunlar makyaj çantaları. Gerçekten de çok güzel. Bu tokayı da sana takalım. Merhaba. Ve ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım yapmış olduğum bu tanıtım videosunu sevmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada biz Nil'in 23 Nisan gösterisini Esra Aydın Vlog kanalına attık, yayınladık. O kadar güzel ki sizler de gelin ve bu videoyu izleyin. Nil şarkı söyledi, halk oyunları oynadı. Çok güzeldi. Hadi Esra Aydın kanalıma da gelin. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.